Thank you, Chair.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Bakü'de düzenlenen Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in başkanlık ettiği Güney Gaz Koridoru sekizinci Danışma Kurulu toplantısına katıldı. Burada konuşan Bakan Dönmez, Trans Anadolu Doğalgaz Boru Hattı projesinin maksimum seviyede kullanılması için Türkiye olarak Azerbaycan ve diğer bölge ülkelerle işbirliğini geliştirmeye hazır olduklarını söyledi.
I hope that next year
Küresel çapta etkisini gösteren salgın dolayısıyla ekonomik anlamda durgunluğun yaşandığını ve bundan enerji sektörünün de önemli ölçüde etkilendiğini hatırlatan Dönmez, iki bin yirmide küresel enerji talebinde yaşanan yüzde dörtlük düşüşün ardından hızlı bir toparlanma sürecinin başladığını kaydetti. Güney Gaz Koridoru'ndaki boru hattından taşınacak gazın hacmini artırabilmek için ek rezervlere ve ek kaynak ülkelere ihtiyacın olduğunu dile getiren Dönmez, bu bağlamda bölgemizin refahı adına Azerbaycan ve diğer bölge ülkelerle işbirliğimizi geliştirmeye hazırız. TANAP'ı otuz bir milyar metreküplük maksimum kapasitede kullanmak için yatırım yapılmasına ilişkin girişimleri destekliyoruz ifadelerini kullandı.
invitation to the eighth.